Burası neresi biliyor musunuz? Burası bizim gelincik tarlamız. Bunlar memleketin şehitleri, canlarını bize feda edenler. Sadece biz rahat rahat oturalım diye. Birileri birilerini mecliste konuşturmayı düşünürse, birileri birilerini affetmeyi düşünürse, birileri birilerine kardeş muamelesi yapmayı düşünürse, işte bunların hesabını, burada yatan şehitlerin hesabını hiç kimse veremez. Birileri birilerini affetmek istiyorsa bunun yetkisi yüce Türk milletinindir. Size bu yetkiyi hiç kimse vermedi. Engin'den aldınız mı? Ömer'den aldınız mı? Fatih'ten aldınız mı? Mahmut'tan, Onur'dan, Önder'den, Serkan'dan, Turan'dan aldınız mı? Bunların vebali hepinizin boynuna olur. Hepiniz Allah'a emanet olun. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.